Sakin ol, sakin.
Ne yapıyorsun?
Hiç içime sinmemişti zaten seni öyle bırakmak. Senin acayip ateşin var, farkında mısın?
Çorba falan içtim, çok iyi geldi.
Kimse yok mu seninle ilgilenecek?
Yok. Gerek de yok.
Bak bu çorbayla falan iyileşecek gibi değil. Gel ben seni bir hastaneye götüreyim.
Ay yok ay, hastaneye gitmek istemiyorum ben Levent.
Bak bir iğne yaparlar, bir serum falan verirler, rahatlarsın. Ha? Hadi giyin, giyin de götüreyim seni ben.
Tamam o zaman.
Bak gördün mü, iyi ki gitmişiz ama. Şimdiden daha iyi oldum bile.
Teşekkür ederim. Sahi kendimi daha iyi hissediyorum ha.
<laughs>
Aa.
Selam.
Selam.
Haluk?
Canım.
Ne işin var senin burada?
Seni merak ettim.
Siz tanışıyor musunuz?
Siz beyefendiyle nereden tanışıyorsunuz?
Komşuyuz biz.
Aa.
Önce Sevilay sen gel bir dinlen de. Nasıl, iyi misin şimdi?
Rahatım Levent.
Bir yastık daha ister misin sırtını?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Şimdi önce senin merakını gidereyim. Biz Haluk Bey'le Ahmet vasıtasıyla tanıştık.
Hı.
Haluk Bey, ben 200 metre ileri taşındım.
Enteresan. Ahmet'le ortaklar. Seninle de komşu. Bak tesadüfün böylesine yani ne kadar çok ilginç değil mi?
<laughs> Neyse <clears throat> ben gideyim. İyi geceler.
İyi geceler, teşekkürler Levent.
Teşekkürler Levent. Ne işi var bu herifin burada?
Bilmem. Yani ben çağırmadım Haluk, kendisi geldi.
Nereden tanıyorsun bu adamı sen?
Ve ben çok yorgunum biliyor musun? Tanıyorum işte. 20 yıl önceki bir şey hem sana ne bütün bunlardan? Hı? Seni niye ilgilendiriyor şimdi?
Gözüm tutmadı bu herif yani. Hiç ondan.
Ben başımın çaresine bakabilirim Haluk. Yine de ilgin için teşekkür ederim.
Yok rica ederim. Tabii ben senin hayatına falan karışacak halim yok ama...
Aması ne?
Sen benim oğlumun annesisin. O yüzden...
O kadar mı yani? Bu kadar. Sen beni kıskandın mı yoksa?
Niye kıskanayım ben seni? Ne alakası var? Nereden çıktı bu? Kıskanmadım ama tabii ki ben iyi ol isterim yani, iyi ol.
İyiyim ben.
İyi. Ben gideyim o zaman. İyi geceler.
Kıskandı mı bu şimdi beni ya?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.